Mısır piramitleri, Antik Mısır'da inşa edilen büyük anıt mezar yapılarıdır. Bu piramitlerin inşası, o dönemin büyük mühendislik ve inşaat becerilerini yansıtır. Mısır piramitlerinin nasıl yapıldığına dair bazı temel bilgiler için izlemeye devam edin. Mısır piramitleri inşa edilmeden önce detaylı planlar yapılırdı. Bu planlar, piramidin boyutları, geometrisi ve içindeki odaların düzenini içerirdi. Piramitler genellikle Firavun'un mezarı olarak kullanılacaktı ve bu nedenle büyük özenle tasarlandılar. Piramitler genellikle kireç taşı ve bazalt gibi yerel taş malzemeler kullanılarak inşa edildi. Bu taşlar, Mısır'ın çeşitli bölgelerinden çıkarıldı. Kireç taşı, yapının dış yüzeyini kaplamak ve pürüzsüz bir yüzey oluşturmak için kullanılırken, bazalt gibi daha sert taşlar iç yapı için kullanılırdı. Piramitlerin inşası için binlerce işçi ve taş taşıma ekibi çalıştı. Bu işçiler, genellikle köylüler ve çiftçilerdi. İşçilerin büyük bir kısmı ürünlerini ödemek veya ticaret yapmak için bu projelerde çalıştı. Piramitlerin yapımı sırasında çeşitli inşaat teknikleri kullanıldı. Ana tekniklerden biri, büyük taş bloklarını taşımak ve yerleştirmek için kullanılan kaydırma veya rıhtım sistemleriydi. Diğer teknikler arasında rampalar ve basamaklar kullanmak da vardı. Piramit yapısının inşa edildiği rampalar, taş bloklarının yükseltilmesine ve yerleştirilmesine yardımcı oldu. İşçiler, taş blokları yavaşça rampalar boyunca yukarı taşırken çalışırlardı. Rıhtımlar, taş bloklarını taşımak ve yerleştirmek için kullanılan büyük ahşap platformlardır. İşçiler, bu platformları kullanarak taşları hareket ettirir ve yukarı kaldırırlardı. Piramit inşaatı, temel kazımı ve düzenleme aşamasıyla başlardı. Daha sonra taş blokların çıkarılması, kesilmesi ve şekillendirilmesi işlemi yapılırdı. Ardından, bu taş blokları yavaşça piramidin yükselen yapısına yerleştirilirdi. Piramitlerin inşaatı yıllarca sürerdi. Büyük Giza piramidi gibi büyük piramitlerin yapımı on yıllar sürebilirdi. Piramitlerin inşaatı tamamlandıktan sonra, taş kaplamaları düzgün bir şekilde yerleştirilirdi. Bu kaplamalar, piramidin parlak ve pürüzsüz bir yüzey kazanmasını sağlardı. Mısır piramitleri, Antik Mısır'ın büyük mühendislik ve inşaat başarılarını temsil eder. Piramitlerin nasıl inşa edildiği hakkında kesin bilgilere sahip olmak zor olsa da, bu büyük yapıların yapımı o dönemin inşaat becerilerinin ve organizasyonunun bir şaheseri olarak kabul edilir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.